Ekrem Erdem 1948 yılında Sivas'ta doğdu. 1966'da Sivas Öğretmen Okulu'ndan mezun oldu. Yüksek öğrenimini İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü Osmanlı Müesseseleri ve Medeniyeti Kürsüsü'nde tamamladı. 1966-1973 yılları arasında öğretmen olarak hizmet eden Ekrem Erdem, 1973-1978 yıllarında Başbakanlık Arşiv Genel Müdürlüğü'nde uzman olarak görev yaptı. Siyasete 1984'te Refah Partisi Şişli Belediye Başkan adayı olarak girdi. Aynı partide Şişli İlçe Başkanlığı, İstanbul İl Teşkilatı'nda teşkilatlanmadan sorumlu İl Başkan Yardımcılığı ve İl Başkanlığı görevlerinde bulundu. 1995 yılında Refah Partisi'nden İstanbul Milletvekili seçilerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Sanayi ve Ticaret Komisyonu üyeliğinin yanı sıra çeşitli araştırma komisyonlarında da üyelik ve başkanlık yaptı. Adalet ve Kalkınma Partisi'nden 22. dönem İstanbul Milletvekili olarak yeniden seçildi. AK Parti'de Merkez Karar Yönetim Kurulu üyeliği ve Teşkilat Başkan Yardımcılığı görevlerini ifa etti. 22. dönemde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan Türkçedeki bozulma ve yabancılaşmanın araştırılması, Türkçenin korunması ve etkin kullanımı için alınması gereken önlemlerin belirlenmesi amacıyla kurulan 10-365 esas numaralı Meclis Araştırma Komisyonu'nun başkanlığını yaptı. Bu çalışmalar sırasında Türkçe'de bozulmanın ulaştığı boyut ve olumsuzlukları araştırarak ve yaşayarak gördü. Şikayet edenlere eklenip gitmektense bir mum yakan kişi olmaya karar verdi. Bir yıllık hazırlık çalışmalarının sonunda bir grup arkadaşıyla 2008 yılında Dil ve Edebiyat Derneği'ni kurdu. Toplumların dillerinin bozulmasıyla kimliklerinden uzaklaştıklarını, kültür ve medeniyetlerinden koptuklarını Konfüçyüs ona yeniden fısıldamıştı. Konfüçyüs'ün öğrencileriyle sohbeti şöyle aktarılmıştı.
2500 yıl önce Çin'de talebeler hocaları Konfüçyüs'e, eğer ülkenin işlerini yoluna koyacak, meselelerini halledecek güç ve yetki kendisine verilmiş olsaydı, işe nereden başlayacağını sordular. Kelimelerin doğru söylenmesine çalışırdım dedi. Gençler, dile niye bu kadar önem verdiğini sordukları vakit, bu bilgin hoca dedi ki, eğer kelimeler doğru söylenmezse, ağızdan çıkan sözler anlatılmak istenilen sözler değillerdir. Ağızdan çıkan sözler, anlatılmak istenilen sözler olmayınca, yapılması gerekenler yapılmaz, yapılması gerekenler yapılmayınca, ahlak ve sanat soysuzlaşır, ahlak ve sanat soysuzlaşınca adaletsizlik başlar ve halk ne yapacağını bilememenin şaşkınlık ve çaresizliği içinde bocalar durur diyordu. Konfüçyüs'ün bu ifadeleri tam da ülkemizdeki dil ve kültür yozlaşmasını anlatıyordu. Ekrem Erdem, daha sonra Bakanlar Kurulu kararıyla Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği olarak tescil edilen kurumun önce bir kıvılcım, ardından bir mum, daha sonra bir lamba olup dalga dalga Anadolu kültür ve medeniyetinin dilini yeniden canlandıracağına inandı ve derneğin genel başkanlığını da üstlendi. Bir kıvılcımla Eyüp'te başlayan girişim bugün onlarla ifade edilen şubeleriyle ülkemizin kültür ve medeniyet diline hizmet ediyor. Halen İstanbul Milletvekili olan Ekrem Erdem, Adalet ve Kalkınma Partisi Teşkilatlanmadan sorumlu Genel Başkan Yardımcılığı görevini yürütmektedir. Ekrem Erdem, evli ve 5 çocuk babasıdır. Ekrem Erdem'in yayımlanmış eseri, Bizimki Türkçe Sevdası.